Yaklaşık bir 50-60 milyar cebinizde para olması lazım. En kolayı çizmektir. Zor olan müşteri bulmak, en zor olan parayı almak. Her ay siz bir kredi kartı düşünün ödemekte zorunda oldunuz ve her ay eksiye gidiyor. Benim bir adama en büyük bedduam Allah seni patron etsindir.
Emrah Bey merhaba. Bildiğiniz gibi YouTube ve Instagram üzerinden takipçilerimiz fazlasıyla soru soruyorlar. Son zamanlarda ofis açma ile ilgili sorular çok sık gelmeye başladı. Bugün de isterseniz bu sorulara cevap verelim.
Instagram'da takip eden arkadaşlarımız iyi biliyor ki haftada 2 gün soru cevap yapmaya çalışıyorum. Sizden gelen soruları cevaplamak için. Yüksek lisansı nasıl yaptık? Mimarlık ofisini nasıl açtık? Mimarlık seçmeli miyiz? Seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi üniversitelerde okumalıyız gibi pek çok sorular geliyor. Bunları derlemeye çalışıyoruz. Zaman zaman canlı yayınlarla, zaman zaman soru cevaplarla bunlara cevap vermeye çalışıyorum. Tabii ki bizi Instagram'dan takip etmeyen, bunun yanında YouTube'da izleyen bir kitlemiz var. Bunlara da cevap vermek için birkaç arkadaşımın sorduğu soruları toparlayıp bugün mimarlıkta ofis açmak, ne zaman karar verdim, açarken neler dikkat ettiğimle ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. İsterseniz gelen sorulara cevaplamaya başlayalım.
Öncelikle ofis açmaya karar verdiğinizde oluşturduğunuz bir müşteri portföyü var mıydı? Yani size bu başlangıç sürecinde idare edecek kadar elinizde projeleriniz var mıydı?
Ben nasıl başladığımı önce anlatayım size. 2005 yılında mezun olduktan sonra 2006 yılında askerliğe gittim. Askerliği tamamlayıp döndükten sonra ki izleyen erkek arkadaşlarımız için öncelikle söylüyorum. Eğer imkanınız varsa bedelli yapın. Eğer imkanınız yoksa askerliğe gidip askerliği tamamladıktan sonra mesleğe atılın. Çünkü o süreç içerisinde öğrendiğiniz pek çok konuyu unutacaksınız. Ya da yönetmelikler değişecek, konular değişecek, görüştüğünüz insanlar değişeceği için bir daha başa dönmek zorunda kalacaksınız. Yani erkekler muhakkak okuldan sonra askerlik konusunu tamamlaması gerekiyor. Ben de gittim, askerliğimi tamamladım, geldim. Geldikten sonra bulunduğum bölgede 400 yataklı bir eğitim araştırma hastanesi yapılıyordu. Burada saha mimarı olarak çalışmaya başladım. Saha mimarı olarak girdiğim bu sektörde sabah 7'de işe başlıyorduk. Akşam 7'ye kadar çalışıyorduk ki ben mimar olmama rağmen bir inşaat mühendisinin yaptığı işi, bir elektrik mühendisinin yaptığı işi, bir makine mühendisinin yaptığı işi öğrenip onları yapmaya çalışıyordum. Mesela bizim o zaman patronumuz vardı. Demişti ki Emrah Bey kaset kalıp yapabilir misiniz? Ben demiştim ki valla patron demişim hiç hayatımda kaset kalıbın nasıl yapıldığını görmedim. Okulda yapı dersinde çizdik ama hiç görmedim. Yalnız bana 40 metrekare alanın nasıl yapıldığını gösterin. Ben size 110 bin metrekare inşaatının tamamını çizeyim demiştim. Aynı şekilde bir numune yaptıktan sonra tüm proje ona göre yürütmüştük ki ben okuyan arkadaşlarımızın okuldan mezun olduktan sonra her zaman söylediğim nokta şu.
Kesinlikle ve kesinlikle şantiye deneyimi kazanın. Şantiye deneyimi kazanmayan hiçbir mimar, hiçbir iç mimar, hiçbir peyzaj mimarı direkt ofis açmasın. Kesinlikle ya şantiyelerle işbirliği yapan mimarlık ofislerine girsin çalışsınlar ya da direkt şantiyelerde çalışsınlar. Çünkü malzemeyi bilmeden işi maalesef yapamıyorsunuz. Ben de hastanedeyken bu şekilde malzemeleri öğrenmeye başladım. Diğer disiplinlerle olan bağlantılarımızı öğrenmeye başladım. Bir mimar çizdiği projeden nelerden sorumlu olduğunu, inşaat mühendisinin tam olarak ne yaptığını, makine mühendisinin tam olarak ne yaptığını, harita mühendisinin ne işe yaradığını, jeoloji mühendisinin, jeofizik mühendisinin ne işe yaradığını, elektrik mühendisinin ne işe yaradığını ve diğer disiplinlerdeki insanların nasıl birlikte çalıştığını şantiye düzeninde öğrendim. Bunu yaparken sabah 7'den akşam 7'ye kadar çalışıyordum. Akşamları da eve gitmek yerine hani bir ofisim olsun dediğim için 6. ayımda maaşımla biriktirdiğim parayla birlikte bir ofis açmak istedim. Bu ofis açma düşüncesinde de akşamları bir yerim olsun diye açmıştım. Yani bir apartmanın bodrum katını kiralamıştım. O dönemde 300 müydü, 350 lira mı ne bir kirası vardı. İçeri birkaç eşya almıştım, bir mobilya almıştım, bir bilgisayarım vardı. Başka bir şeyim yoktu. Sadece gidip geleceğim, yani akşamları oturacağım, arkadaşlarımı çağıracağım bir ofisti. Gün boyunca kapalı, sadece akşam gittiğimde açık olan bir yerdi. Bunu yaparken de bir portföyüm yoktu. Bir müşteri portföyüm oluşmamıştı ama tabii ki tanıdığımız insanlar vardı. Mezun olduğumu bilenler vardı. Sorular geliyordu. Açıkçası şunu söyleyeyim size, bir imar planı nedir, nasıl okunur bile çok bilmiyordum. Yani öyle de bir olay vardı. Hatta şantiyede çalıştığım süre içerisinde bir tane abi gelmişti bana. Demişti ki işte şu bölgede bir bina yapacağım, 4 katlı. Buna bir proje çizelim diye. Tabii abi demiştim, almıştım projesi için imarına bakmıştım ama imar durumunu okuyamıyordum. Sonra bir meslektaş abimi aradım. Yanında staj yaptım. Dedim ki abi dedim bana bir iş geldi ama ben ne yapacağımı bilmiyorum. Dedi ki Emrah, tapunun fotokopisini al, çapını plan kotesini iste, adamın kimliğini al, ondan sonrasında haberleşiriz. Tamam abi dedim. Aradım adamı, adamdan bilgi istedim. Dedi ki ya plan kote bende yok dedi. Tapu kadastrodan sen alabilir misin? Ya da belediyeden gidip alabilir misin? Tabii dedim. Gittim belediye imar durumuyla. Adam işte imar durumunu gösterdim, tapuyu gösterdim. Buranın dedim işte plan kotesini, çapını alacağım dedim. Adam birkaç soru sordu, hatırlamıyorum ne sorduklarını tam. En sonunda bir cevap veremedim ona. Adam böyle kağıtları aldı, attı masanın üstüne. Dedi ki ya git dedi başımdan kardeşim dedi, bana bir mimar gelsin onunla konuşayım dedi. Bilmeyenleri yolluyorlar. Bir utandım, bir utandım ki başımdan böyle kaynar sular döküyor. Ulan ben mimar olmuşum. Mezun olmuşum, 4 yıl okumuşum, o kadar sınavı geçmişim, ya nasıl bilemem diye büyük rezillik yaşamışım kendi içimde.
Tabii ki kazın ayağı öyle değilmiş. Yani okumaya başladığınız an itibariyle mezun olduğunuzda ben mimarım diyemiyorsunuz. O sadece araba kullanmak için aldığınız ehliyet gibi bir şey. Yani bu işi yapabilecek ehliyetiniz var ama bu işi gerçekten yapabiliyor musunuz? Pratikle ilgili olan bir şey, yapamıyorsunuz. Ben o dönemden sonra daha çok öğrenmeye başladım. Hatta çalışırken aynı zamanda ofiste vardı ama ofiste hiç iş yoktu. Ben aldığım paradan daha fazla ofise masrafım oluyordu. Hatta arada babamdan para alıyordum ekstra ofis masrafları için. Çünkü siz bir ofis açtığınız zaman kirası, elektriği, suyu, interneti, mobilyaların parası, oraya koyduğunuz bilgisayarın masası parası, stopajı, onun dışında ticaret odasına verdiğiniz ödemeler, muhasebe ödemelerine kadar pek çok ödeme çıkıyor. Ancak iş yaparsanız bunun girdisini alabiliyorsunuz. Sorunun cevabına gelecek olursak hayır, bir portföyüm yoktu ama inadım vardı.
İlk fatura kesilene kadar iş yeri adı vesaire almamak gerek diyorlar. Çünkü iş yeri gösterdiğimiz an vergi ve benzeri masraflarımız başlıyormuş. Siz fatura kesme durumunu ne zaman gerçekleştirdiniz?
Şöyle bir gerçek var. Siz ofisinizi açtığınız an itibariyle masraflarınız başlıyor. Yani orada fatura kesmeniz sadece vergi boyutu. Ama bu iş vergiyle kalmıyor ki. Yani az önce de saydığım gibi kiranız var, stopajınız var, elektriğiniz var, suyunuz var, internetiniz var, aldığınız mobilyaların taksitleri var, bilgisayar taksitleri var. Bunun dışında muhasebeci ödediğiniz paralar var, ticaret odasına ödediğiniz paralar var, mimar odasına ödediğiniz paralar var. Yani sadece olay fatura kesmek değil, siz açıyorum dediğiniz an itibaren masraflarınız başlıyor ve bunlar her ay var. Ben hep şunu söylerim, ben bu masanın iki tarafında da çalıştım. Yani mimar olarak masanın karşısında, işçi olarak da çalıştım, patron olarak masanın arkasında da çalıştım. Benim bir adama en büyük bedduam Allah seni patron etsindir. Çünkü o zaman ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani her ay siz bir kredi kartı düşünün, ödemekte zorunda oldunuz ve her ay eksiye gidiyor. O ay sonunda iş yapıp yapmamanız, paranın gelip gelmemesi, işin olup olmaması ya da hiçbirinin bir önemi yok. Sizle birlikte çalışan arkadaşınız ay sonu gelip diyor ki sana benim paramı öde. Adama diyorsun bir iş yapmadık. Diyor ki benim ilgilendirmez. Sabah 8'de geldim, akşam 6'da çıktım. İş olsaydı yapardım. Ben geldim işimi yaptım diyor. O da haklı davasında. Siz de haklısınız davanızda. Ama masanın bu tarafındayken o zorlukların hepsiyle mücadele etmek zorundasınız. Yani onun için fatura kesmekten ziyade iş alacağınız kapasiteye geldiğiniz zaman ofis açmanız daha iyi. Bunun için zaten normal Instagram'da yaptığımız sohbetlerde hep söylüyorum ki 3 yıl ofiste çalışın, 2 yıl şantiyede çalışın. Ofis açacaksanız dahi 5 yıldan önce açmayın. Çünkü bu 5 yılda da bir çevre ediniyorsunuz. Ve bir iş almayı yakın dönemde açarsanız sizin için daha fazla artısı olacaktır.
Müşterilerinizle yaptığınız sözleşmeyi bir avukattan destek alarak mı yaptınız?
Açıkçası çoğunlukla müşterilerle özellikle ilk 5-6 sözleşme yapmadık.
Çünkü bir sözleşme yapmak için müşteriyle görüştüğünüzde müşteri genelde korkuyor. Genel olarak söyleyeyim, projelerde sizin yaptığınız işi ruhsat almak için bir evrak gördüğünden dolayı sizin yapacağınız işin ama ne var oturduğun yerde iki çizgi çiziyorsun muhabbetine getiriyorlar. Yani ben genel algıyı söylüyorum arkadaşlar. Bunun olmadığı örnekler de var tabii ki ama 10 örneğin 8'i benim dediğim gibi. Mimarların biraz da avantajı var şu yönde. Projeye ruhsata imza attıktan sonra bir nevi müteahhit elinizde tutuyorsunuz. Çünkü bunun kontrolü var, daha sonra yapı kullanması var. Ama iç mimarlıkta daha kötü. İç mimarlıkta gidiyorsunuz, bir ofisi tasarlıyorsunuz. Sözleşmeyi sonra yaparız diye iş kaçmasın diye siz de bekletiyorsunuz. İş bitiyor, sonra adam geliyor ki ya ben vazgeçtim. Yani artık tutacak bir elinizde kağıt da yok, noter de yok, yazı da yok. Efendim ben sözleşmesiz yapmam dediğiniz noktada da çoğunlukla adamlar başkasına gidiyor. Ya da diyor ki ben ne bileyim bunu senin yaptığını beğeneceğim. Yani sizden bir portfolyo görmek istiyor, bir iş görmek istiyor. Ben bunun için ilk 6-7 yıl iş yapmadık. Daha doğrusu sözleşmeyle iş yapmadık. Ondan sonra büyük işlerde sözleşme imzaladık ama o şöyle oldu ilk imzalamamız. Daire karşılığı bir iş yapacaktık. Daire karşılığı yaptığımız işte de o işin karşılığını 3-4 yıl sonra alacağımız için daireyi bunu içeren bir sözleşme oluşturmuştuk. Bunda da internette pek çok örneği var. Onları inceleyip onlara baktık. Sonrasında kendimiz hazırlayıp sunduk. Ha şöyle de bir gerçek var. Onu da söyleyeyim size. Müşteriyle aranızda yaptığınız sözleşmenin çok da hukuksal bir geçerliliği yok. Tamam, bir dayanaktır. Ama çok da büyük bir geçerliliği yok. Asıl dayanak istiyorsanız noterde yapmanız lazım. Noterde de yaptığınız projenin bedeline göre bir noter masrafı çıktığı için ne müteahhit bu parayı ödemek istiyor ne siz bunu ödemek istiyorsunuz. Genelde iyi niyet çerçevesinde bu işi tamamlıyorsunuz. Yani sözleşme her zaman sizi kurtarmıyor, öyle söyleyeyim. Fakat süreç içerisinde farklı metotlarla paralarınızı da alabiliyorsunuz.
İlk iş yeri açtığınızda tek başına mıydınız yoksa bir ortağınız var mıydı? Eğer tek başına açtıysanız size yardımcı olacak çalışanı ilk ne zaman aldınız?
İlk şirketi açtığımda az önce de söylediğim gibi tek başına açtım. Ama benim bir avantajım abim inşaat mühendisi ve o anda başka bir firmada çalışıyordu. Onun için aramızda paslaşma olmuştu. İlk sekreteri kendi işimden ayrı, daha doğrusu çalışmış olduğum hastane inşaatından ayrılıp ofiste sürekli durduğumda aldım. Çünkü ben aslında o zamana kadar, yani ilk bir yıl sadece şantiyeden aldığım paranın üstüne de para alarak babamdan ofisi ayakta tutmaya çalıştım. Yani bunun için ekstra para harcıyordum. Ne zaman ki kendi tarafıma geçtiğimde o zaman ofiste sürekli duramadığım için, dışarıda iş kovalamak zorunda olduğum için, arayanlar gelenler olduğunda ofisin açık olması için bir sekreter aldım.
Ve 2-3 yılda bu sekreterle birlikte işlerimizi yürütmeye başladık. Ne zaman ki 2-3 tane iş aynı anda olmaya başladı, o zaman yanıma yardımcı mimar aldım. Ve o şekilde ilerleyip gittim.
Devlet destekli projelere başvurdunuz mu? KOSGEB gibi.
Yani çok inceledim ama başvurmadım. Çünkü bizim meslekte direkt ilintili olarak çok fazla iş yok. Yani mesela diyor ki maaşın bir kısmını alabilirsiniz. İşkur'dan destek almıştık. İşbaşı eğitimi adı altında. O da o dönemlerde almadım. Şimdi alıyoruz o eğitim desteklerini. Çünkü o dönemlerde onu kaldıracak bir kapasitemiz yoktu. KOSGEB'in katalog ve benzer destekleri var, tanıtım destekleri var. Bunları inceledik ama hiçbirini almadık. Çünkü o şartların kağıt yükü çok fazla. Yani bunu takip edecek bir adam almam lazım. Ben o işleri takip edersem kendi işimi yapamıyordum. Çünkü gün zaten çok kısıtlı. Yapman gereken işler bir sürü var. O işimi takip edeyim, kendi işimi yapayım derken ona harcayacağım efordan kazanacağım parayla birlikte zaten işimi yürüteceğim eforu verirsem paramı kazanıyorum diye girmemiştim. Biraz böyle 2-3 ortaklı bir şirket kurduğunuzda bir kişi bu işlerle ilgilenirse başarılı olur. Ama aynı kişi aynı anda bu işlerin hepsini yürüteyim derse başarılı olma çok şansı yok diyeyim ben size.
İş yeri açarken belli bir sermayeniz var mıydı? Yüklü bir sermaye kullanmak zorunda kaldınız mı?
Az önce de bahsettiğim gibi iş yerini açarken öyle bir sermayem fazla yoktu. Ama çalışıyordum. Çalıştığım paranın tamamını iş yerine harcıyordum. Üstte de para alarak. Sadece o dönemde işte bilgisayarı annemin kartıyla almıştım. Mobilyayı babamdan almıştım. Babam desteğiyle almıştım. Bazı ödemelerimi gene babama anneme yaptırıyordum. Yani biraz zor bir şekilde başladık. Hatta zaman zaman şunu soruyordum ya ben niye çalışıyorum? Yani çalışıyorum, çalıştım başkasına veriyorum. Bana hiç faydası olmuyor diyordum. O zorluklar da yaşadım o dönemde ama yavaş yavaş üstesinden geldik. Yani bir sermayeniz olmasında fayda var sizin açınızdan ya da çalışıyorken yürütmenizde fayda var. Ama onun dışında benim bir sermayem yoktu.
Takipçimizden gelen soruyu aynen size iletiyorum. Ben ofis açmak için cebimde beni bir yıl idare edecek paranın olması gerektiğini düşünüyorum. Sizce doğru düşünüyor muyum?
Bence doğru düşünüyorsunuz. Eğer işi bırakıp da direkt ofis açacaksanız bir değil hatta 2 yılı yetecek paranız olması lazım. Bu da kaba bir hesaptan gidecek olursanız yaklaşık bir 50-60 milyar cebinizde para olması lazım ki size 2 yıl idare edebilecek bir ofisiniz olsun. Bugün en kötü yerde bile bir göz oda tutsanız 1000 lira vereceğinizi düşünürseniz 12 milyar yıllık sadece kiranız var. 2 yılda 24 milyar. Bunun yanında eşyası, bilgisayarı, elektriği, suyu falan derken 50 milyar tek başına çalıştığınızda bir ofise harcayacağınız para.
Tabii ki bu 2 yıl boyunca hiç iş alamazsanız diye düşünerek söylediğim bir şey. Onu da beklemeyin ama yani ofis açtığım gibi insanlar size gidip iş vermeyecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben ofis açtım, mimarlık ofisim var. Ben bugüne kadar bir tane tabeladan görüp de insan geldiğini duymadım. Yani 16. yılıma girdim. Bugüne kadar hiç kimse burada bir mimarlık ofisi varmış deyip de tabeladan gelmedi. Ama bulunduğunuz ofisin güzel olması lazım, yerin güzel olması lazım, kendinizi iyi anlatmanız lazım. Kullandığınız malzemelerin ofisin tasarımından içine kadar hepsinin iyi olması lazım ki aslan yattığı yerden belli olur hesabı. Gelen kişiler size o yerlere bakarak değerlendiriyor. Bunun için kullandığınız objeye kadar hepsinin net olması gerekiyor ve net bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Bunun yanında yapmış olduğunuz işle ilgili olarak sizin insanlara vereceğiniz portfolyonun oluşması için de bir süre geçmesi lazım. Onun için zaten 5 yıl çalışma şartının olması size katkı sağlayacaktır diye söylüyorum. Ki çalışırken bir taraftan birikim yaparsanız hem insan biriktirirsiniz, hem bilgi biriktirirsiniz, hem para biriktirirsiniz. Sonrasında bir ofis açmak istediğinizde de bu birikimlerle birlikte daha kısa sürede sonuca ulaşma şansına sahip olacaksınızdır.
Müşteri bulmanın bazen güzel projeler çizmekten çok tecrübeli olmaktan ve cebimizdeki paradan çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, gene benim tanıyan insanlar iyi bilir ki klasik bir lafım vardır. En kolayı çizmektir. Zor olan müşteri bulmak, en zor olan parayı almaktır. Bunu yaparken de daha önceki videoların birinde anlattığım gibi biz mimarlar olarak müşterinin parasını kullanarak kendi hayal gücümüzü ortaya çıkartıyoruz. Bunun için güzel yapmak zorundayız. Çünkü yaptığımız her iş aslında kendimizin reklamı. Kendi reklamımızı yaptığımız için de projeleri her detayını düşünerek tasarlamamız gerekiyor. Bazen müşteriye kızıyoruz, kötü tasarım yapıyoruz ya da yeteri kadar ilgilenmiyoruz. Ama işin sonunda bunun olumsuz da olumlu da etkisini bizler görüyoruz. Yani siz hakkını almadığını düşündüğünüz bir projeyle birlikte kötü projeler vereceğiniz yerine hakkınızı aldığını düşündüğünüz projeleri yapıp iyi projeler üretin. Yeteri kadar para almasanız da gene de iyi projeler üretin. Çünkü proje ortaya çıkıp bittikten sonra, yani gerçeklik ortaya çıktığında insanların talepleri artacak. Ben hep şey söylüyorum. Bir bardak kristal bardağın fiyatı 10 birimse çay bardağın fiyatı 1 birimdir. Bunlara ikisinden birbirini ayıran ise tasarımdır. Ama tasarımcının aldığı para aynıdır. Buradaki aldığı paranın farkı ne zaman geliyor? Kristal bardakları birkaç çeşidini yapıp da tanınırlığı arttığı zaman o zaman parası artıyor. Yoksa standartta bir müşteri size geldiği zaman şunu diyor. Diyor ki 500 metrekare bir villa yaptırıyorum, kaça yaparsın? Villanın özelliği, içi, detayı bunların hiçbirinden bahsetmiyor size. Size sadece bahsetti 500 metrekare ne kadar yaparsın? Siz dediniz ki ben bunu 50 bin liraya yaparım.
Verilen cevap şu. Falancı mimara gittim 30'a yapıyor. Yeni mezun bir arkadaşımın kızı var. O 10 bin lira yaparım abi dedi. X birine gittim 25 bin lira dedi. İşte buradaki olay sizin niye 50 bin lira dediğinizi anlatmak, göstermek. Bunu da ancak yaptığınız işlerle gösterebilirsiniz. Ya da bilgi birikiminizle gösterebilirsiniz. Bu da süreç içerisinde olacak olan bir şeydir. Sadece ve sadece bizim meslekte takip etmeniz gereken konu şu: bir hedef koyup o hedef doğrultusunda ilerlemeniz. Eğer hedefiniz yoksa bu hayatta hangi işi yaparsanız yapın, kısa vadeli başarılar dışında elde edeceğiniz hiçbir şey yoktur. Onun için hedefleriniz doğrultusunda işinizi güzel bir şekilde yapın.
Konumuzla ilgili kıssadan ise bir hikayeniz var mıdır?
Şöyle bir hikaye var. Vakti zamanında devlet boş ve geniş bir araziye bekçilik yapması için birini tutmak ister. Daha sonra bu bekçinin ne iş yapacağını bilinmediği için talimatlar oluşturulsun diye iki kişi daha tutarlar. Bu iki kişi planlama yapmaktadır ama nasıl planlama yapılacağı belli olmadığı için bir insan kaynakları birimi kurarlar. Biri çalışmaları yürütür, diğerleri de işin talimatlarını oluşturur. Peki derler, bunların maaşları nasıl ödenecek? Sonra bir finans kurumu kurarlar ve bir muhasebe şefi, bir zaman tutucu, bir de bir muhtebet işe alırlar. Peki derler, bunları kim yönetecek? Daha sonra gidip bir genel müdür, bir genel müdür yardımcısı ve bir de asistan işe alırlar. Gel zaman git zaman ülkede bir kaos çıkar. Bütçe artık tüm ödemeleri karşılayamaz duruma gelir ve en son bekçi işten çıkartırlar. Yani işin özü şu: bir ofis kurup çok adam çalıştırmanın ya da oraya herkes almanın bir anlamı yok. Siz siz olun. Eğer çalıştırdığınız kişi size verimli değilse onu işe almayın, onu işte tutmayın. Çünkü bunun vebalini ilerleyen süreçte yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Efendim özel sektör acımasız. Arkadaşlar özel sektör acımasız değil. Sektör olarak iş acımasız. Yani siz kazanmadan ne kadar verebilirsiniz? Bakın ofis açmakta ne kadar para gerektir diye düşünüyorsunuz. Yanan elektrikten yanan televizyona kadar, klimasından ısıtıcısına kadar, akan suyundan kirasına kadar hepsini siz ödüyorsunuz. Yanınızdaki insanlar bu konuda bilinçli değilse aman açık kalsın ne var diyorlarsa ve sürekli olarak bunlar faturası siz ödüyorsanız bir süre sonra olmayan paradan verdiğiniz için artık bunu alıyorsunuz. Bunun için kişi eğer kendi yeri gibi görmüyorsa, sizle birlikte o işin altına girmekten çekiniyorsa, kendinin bir ofisi gibi görmüyorsa ve verimli de değilse çok da çalışmanın bir anlamı yok.
İnsan olarak iyi olabilir ama birincil kıstas verimli olmaz. İkinci kıstas iyi insan olmaz. Dünyanın en iyi insanı olabilir çalışan insanlar ama verimli değilse sonuçta size zarar olacaktır. Bunun için bekçi örneğindeki gibi bir birim kurdum, o birimi yöneten, o birimin şefi, o birimin amiri oluşturmak yerine o birimi kurun, o birimin başında sadece siz olun ve buna göre akıllı bir şekilde büyüyerek gidin. Çünkü her aldığınız adam karşılığında iş oluşturamazsanız size yük oluyor ve aynı zamanda o insanla vebaline girmiş oluyorsunuz. Bunun için planlamanızı iyi yapın ve bu tarz videoların devamı için de hem videonun altına hem Instagram sayfamızda bize sorular sorarak yorumlarınızı paylaşın ve biz de sizlerden gelen sorulara göre daha doğru ve net cevaplar verebileceğimiz videolar çekmeye devam edelim. Görüşmek üzere.